Sevgili arkadaşlar, merhaba. Ben Alperen. Bugün ufak bir e, duyuru, ondan sonra işte düşünce, müzakere videosu çekeyim e, amacıyla bu videoyu açıyorum. Bu gün itibariyle tam altı aydır yayınlara devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. on dokuz Aralık'da başladık Twitch'teki yayınlara. E, YouTube'dakiler daha erkendi. on altı Haziran'a kadar yüz seksen gün geçmiş durumda. Bütün bu yayınlarımızın ortalama izleyicisi seksen sekiz. Bu süre zarfında on beş bin kişi bizi takip etmiş, yeni kişi. yedi yüz elli saat canlı yayın yapmışım. Ee, başladığım nokta sevgili arkadaşlar bu şey için ne denir? Ee, yayıncılık serüveni için böyle bir yerde gördüğünüz gibi. Odamda televizyon vardı. Daha ziyade kendime yönelik ekipmanlarım vardı yayın için olmayan. Ondan sonra e, bilgisayar masam ufaktı. Yani bana yetiyordu oyun oynarken. Çünkü oyun koluyla falan şey ancak şey yapıyor. E işte e, onları toparladım sevgili arkadaşlar bu altı ayda. E, bu altı ayda elde ettiğim son setup böyleydi. Günün sonunda klavyemden tutun mikrofonuma kadar, kulaklığa kadar, yayındaki kullandığım tablet eşlikli Stream Deck'e kadar her şeyi yayın için revize ettim. Aşağı taraftaki Network Attached Storage'ıma kadar. Ee, sevgili arkadaşlar, altı ayın sonunda duygu ve düşüncelerim. Bu arada, bu altı ay sonunda e, herhangi bir şekilde YouTube şey pardon Twitch'ten tek kuruş kazanmadım. E, çünkü devlet memuruyum ben biliyorsunuz. Devlet memuru iken e, ek bir geliriniz olması memuriyetin sonlandırılmasına yeterli bir sebep. Ben yanlış bilmiyorsam. Dolayısıyla bu e, yayıncılıktan kazandığım tüm gelirler Twitch'te halen bekliyor. Dolayısıyla bu aldığım bilgisayar, bilgisayarın monitörü, ekipmanı, masası, oyun kolu, mikrofonu, osu busu tamamen tamamen sevgili arkadaşlar kendi e, emeğimle, paramla, kendi çalışmamla, kendi aslen yaptığım iş olan hekimlikle elde ettiğim şeyler. altı ayın başında hani on numara hani geriye dönsem pişman değilim. Gene yayın yaparım. Ee, süper yayınlarımız vardı. Keza yayın açmadığım dakikalarda bile lan biraz daha mı yayın yapsam hissi oluyordu. Ama işte altı ay sonunda bir revizyon e, olarak bakmak istersem son yaşadığımız ufak bir olay vardı chatte. Ee, bizim biliyorsunuz Discord moderatörlerimiz sağ olsunlar, Tarık vardı, Oscar, ondan sonra Bunların hiçbiriyle çok konuşamıyorum bu arada. Discord'da şey yapmadığım için, faal olmadığım için. Dream, Arda sağ olsun adminimiz. Ondan sonra ismi aklıma gelmeyen İbrahim. Ee, birkaç tane daha vardı da sevgili arkadaşlar affola eğer şey ismini unuttuklarımdan biriyseniz. Ee, bütün bu moderatörlere açıkçası şahsen birebir konuşmuş değildim ben. Ta ki işte o önceki yayında yaşanan olaya kadar. Ee, yayında bir arkadaş şey dedi hani e, senin moderatörün dedi Oscar. Ee, Oscar dedi üzgündü son günlerde dedi. Sen hani nasıl yayıncısın? Ee, aramıyor sormuyorsun ya da işte ben senin vefasız olduğunu düşünüyorum gibi. Tabii ziyadesiyle durum beni yaraladı ama yani hak da vermeye çalıştım bir yandan. Ee, öyle çok yapabileceğim bir şey yoktu. Bu arada para kazanma muhabbetiyle ilgili biraz dağınık geliyor ama Kaizrekt, ondan sonra İlke Eren, Blacknomics, Boss, ee, bunlar Papara'dan bir miktar bağış atmışlardı. Onları da şu an çektiğim video öncesinde geri attım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Aklına Papara gelen varsa, bu arada Papara'yı da sizin isteğinizle açmıştım, talebinizle. Neyse, e, bütün bu arkadaşlara e, paralarını geri attım. Dolayısıyla halen savım geçerli. Hani Twitch'ten herhangi bir para kazanmadım. Neyse, e, bu arkadaş hani Oscar'ın halini hatırını sormadığım için bir miktar e, sitem etti bana. Yani ve hani günün sonunda sorduğum şey şuydu arkadaşa. Hani yani şöyle, ilkokuldan tanıdığın arkadaşlarının kaçının arayıp halini hatırını soruyorsun? Kaçına nasılsın iyisin diyorsun? O da yani bir hak verdi bana da ama yani sonra sevgili arkadaşlar ardıma dönüp baktığım vakit ee, Discord'da bir sürü tanıdığımız insanın e, bir şekilde sınav olsun, o olsun, bu olsun veyahut da küslükler, dargınlıklar olsun dağıldığını, ayrıldığını gördüm. Discord chat'inden çoğu kişinin takip edenin e, yeni chat mensuplarını beğenmediği için yaka silktiğini, ayak çektiğini, el ayak çektiğini gördüm. E, yayın için de aynı şey geçerli. E, Boss en başta en çok yayınlarımızı takip eden insandı. Onun da okulu falan başladı. E, Boss ismi aklıma geldiği için söylüyorum ama bir sürü arkadaş var. Sağ olsunlar, varsın, var olsunlar. E, takipçi, pardon, abonelik hediyesi eden, e, bit atan falan kastetmiyorum bunları tamamen sevgili arkadaşlar. Chat'e faal yazan, yayınlardan kedi falan her arkadaş. Neyse.
Bunu gördüm. Hani e, ondan sonra bir sürü eski takipçi de e, yayınları izlemiyordu. Bir de her şeyden öte e, böyle hevesli bir şekilde başladım tekrar yayıncılığa ve e, benim temel lokomotifim, temel motivasyonum e, şey olduğu için, sizlerin beğenmesi, izlemesi olduğu için diğer yayıncıların aksine bu işi full time ya da para kazanma odaklı yapmadığım için bir miktar tökezletti beni son yaşanan bu olaylar. Modlara, Discord'daki modlara bir gün gelip hal hatır sormamam. Bu hal hatır sormamam ama insanların yadırgaması. Hani hiçbir şey yapmadan bile insanların kalbini kırabiliyor olmak. Ondan sonra yayına gelen insanların gerçekten beklentisinin benden yüksek olması. Yani herkese çok iyi davranıyorum çünkü hepinizi çok seviyorum. Ama günün sonunda e, gerçekten yayın bittiği zaman öküz öldü ortaklık bitti gibi hiçbirinizle ilgilenmiyor oluşum tabii ki dokunuyor size. Yani şey anlamında kötü hissettiriyor belki. Ee, e, onun ötesinde kimse bana gelip yayında şeyi sormuyor. Nasılsın, iyi misin abi? Canım bir şeye sıkkın mı? Bir şeyin var mı? Ne oynamak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? E şunu oynayalım, bunu oynayalım. Şunu yapalım, bunu yapalım. Ondan sonra işte şu oldu, bu oldu. Yani bir de şey yapınca, şeyler eklenince bu sıkıntılar ee, açıkçası sağlam mentali olan bir insanım ama e, fahri olarak yaptığım bu işte bir miktar hater ya da kızgın kitle, kitle dediğimde iki üç kişi olması beni bir miktar şey anlamında, heves anlamında törpüledi. Yani bakıyorum yüz seksen bin kişinin yüz seksen bini de sürekli şey yazıyordu bu yayınlara başlamadan altı ay önce. İşte şöyle başlayın, böyle başlayın. Şöyle izleyelim, böyle izleyelim. E, günün sonunda bakıyorsun. Bakın mesela sevgili arkadaşlar. altı ay önce Ocak'ta izleyici sayısı, sayımız yüzmüş. Bugüne geliyoruz. Bugün de izleyici sayımız yüz. E, şeyler, alt artmalar, azalmalar ayrı, müstesna. E, durum öyle. Yani sor bana pişman mıyım? Sevgili arkadaşım, bu videoyu izleyen, pişman değilim. Yayıncılardan dediğim gibi a, şey Gökhan hocam, e, Görkem hocam, ne olduğu bilinmeyen kanaldan, ondan sonra Ahmet hocam, Oyuncu Karakoca, çok kıymetli, çok sevdiğim hani e, insanlar tanıdım. Keza bunlarla da yayın dışında bir kere konuşmuşluğum yok, ayrı mesele. Ama günün sonunda baktığım zaman sevgili arkadaşlar, temel sıkıntı şurada. yüz seksen günde yedi yüz elli saat yayın. Yani ne oluyor bu? Bakalım. yedi yüz elli bölü nasıl bölü yapılıyor? Ya üf.
Ya yedi yüz elli bölü. Şu an bölenler çıldırıyor. Aylık sevgili arkadaşlar ortalama yüz yirmi beş saat yayın yapmışım. Bu da on gün nöbetteyim desen hadi sekiz gün olsun. Ayda yirmi iki gün olsun. Bir yayın minimum beş buçuk saat ve her gün yayın açarsam bu da. Yani bu gerçekten e, beni bir miktar yıpratan bir unsur oldu. Çünkü siz hani diyorsunuz ya e, şey diye Oscar'dır, odur budur, halimizi hatrımızı sormuyor diye. Ben anamın babamın halini hatrını sormuyorum yeri geldiği zaman. Yayını sabah şeyde açıyorum sekizde dokuzda, akşam sekizde dokuzda kapatıyorum. Oluyor sana on iki saat. Ee, şeyin sonunda, günün sonunda anam babamla konuştuğum zaman yorgun oluyorum. Kız arkadaşımdır, sair zamanda hani görüştüğüm gerçek e, hayattan arkadaşlarım, halini hatırını sormam gereken Discord modlarımız. E, bütün bunlardan vakit kırptığımı, kendimden vakit kırptığımı ve hani gerçekten de insanların yayınlarımdan o kadar benim feda ettiğim vakit kadar keyif almadığını düşünmeye başladım. E bu düşünce şey değil yani, e, istemli gelen bir düşünce de değil. Bilinç altında ufak da, ufak ufak yeşerdiği zaman, bakın bugün günlerden on altı Haziran iki bin yirmi bir. Bugün yayın açasım gelmedi açıkçası. E, altı ay sonunda ilk defa off stream oyun oynadım. Off stream e, takıldım, dinlendim gün boyu. Yani durum öyle sevgili arkadaşlar. Bu saatten sonra ne değişir? Bu saatten sonra e, canım istediği zaman yayın açarım. Kimseye hani şey e, çok samimi davranmamaya çalışırım sizden. Her birinizi çok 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 seviyorum ama yani gün e, yayın bittiği zaman bu kadar samimi davranılan davranan insanın e, sizin halinizi hatrınızı sormaması yaralıyor gibi düşünüyorum sizi. Ee, güzel insanlar tanıttığı için bu yayınlar pişman değilim ama dediğim gibi bu saatten sonra canım istediği zaman yayın açar. Müzik dinleriz beraber. YouTube'da takılırız ama açıp da hani şu oyunu oynayalım beraber diye bilmiyorum oynar mıyım, yapar mıyım, eder miyim? Keza hani kimse vazgeçilmez değildir. Bu da benim için geçerli. Ee, sizin de beni vazgeçilmez bulduğunuzu düşünmüyorum. Yani bizim iş sevgili arkadaşlar burada yaptığımız bizim eğlenmemiz için yapılan bir şey. Hepimiz bir araya toplanıp eğlenmeye çalışıyoruz. Eğleniyoruz ama yani Birinin eğlencesi diğerinin yıpranmasına sebep olmamalı. Her şeyin sonunda ben eğer maddi olarak bir şey kazanmıyorsam ve maddi olarak bir şey kazanmıyor olmak keyif almama ve şey yapmama, bu işe devam etmeme engel değil kesinlikle, ama aldığım bilgisayar, monitör, ekipman, harcadığım elektrik, odur budur. Eğer denge olarak eşit kollu terazinin iki kefesine koyduğunuz zaman bana zarar veriyorsa bir miktar şey yapmak lazım. Yani ben kendimden feragat ederim ama çevremde anam, babam, kız arkadaşım eğer benim için üzülüyorsa bu kadar vaktimi ayırıp kendimi yıpratmama bir yerde şey yapmak lazım. Ben hani dediğim gibi kendimden e, üzüntüyü, sancıyı, derdi tasayı pek size yansıtmıyorum. Onun için hani sormamanız doğal. Size kötü gelmeyen, e, üzgün hissetmediğiniz, üzgünlüğü ihtimaline ihtimal vermediğiniz bir insana hal hatır sorma ihtiyacı duymayabilirsiniz. Ama bu insanlar işte benim o yanımı yansıttığım insanlar olarak bana her gün hani kendine bak, yayınları azalt ya da işte yıpratma kendini dediği için ertelediğim bu sorguyu kendime yapıyorum. Gerçekten hani yayın yapmak keyifli ama sigara içmek de keyifli. Alkol almak da keyifli ama bunların hepsi zarar veren eylemler. Onun gibi sevgili arkadaşlar, benzetme yaparsam teşbihte hata olmaz. Yani yayınları gerçekten kararında tutup keyif aldığım ölçüde yapmam gerektiğine kanaat getirmiş durumdayım. Kimse alınmasın, gücenmesin. Bugüne kadar kalbini kırdığım, canını sıktığım, bilmeden istemeden e, hakkını yediğim, hakkına girdiğim bir arkadaş varsa da hakkını helal etsin. E, bu noktadan sonra bana ulaşmak isterseniz Discord var. Hani sonucumuzdan nasıl ulaşabilirsiniz? Ya Discord'u boş verin. Mail var, mail. Mail'den hani daha münezzeh bir ulaşım yolu var. Ama bana ulaşıp ne yapacaksınız sevgili arkadaşlar? Hayatım bir e, yolculuk olarak düşünüyorum. Bu yolda yürüdüğüm bu altı ay benim için kesinlikle bir pişmanlık sebebi değil. Ama bundan sonrasını e, hatalardan ders çıkararak veyahut da daha iyi seçerek e, çizmek benim elimde, sizlerin de elinde. E, öyle bir miktar dertleşmek istedim. Twitch yayınında malum e, sadece o an orada olanlarla şey yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz, dertleşiyorsunuz. Onun için bunu YouTube'a atıyorum.
Ee, ek aklıma gelen bir şey yok sevgili arkadaşlar. Ee, kimseye kızgın değilim. Şu anda da üzgün değilim ama sadece bir miktar şeyim, hani içim buruk. Ee, yani dediğim gibi ben bu işten keyif alıyorum. Aldığım için yapıyorum demiştim en başta yayıncılığa başladığımda. Şu anda da öyle, keyif aldığım sürece bu işe devam ederim. Ama keyif almayı bırakırsam da yani bilmiyorum. Hayırlısı. Hayırlısı. Sevgili arkadaşlar, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kulağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Ee, Witcher videoları devam edecek bekleyenler için. Seri atacağım onları. Bekletmeyeceğim seri izlemek isteyenlere. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.